Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki depremlerin ardından kentte enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Depremde çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği Ebrar Sitesi, iş makinelerinin en yoğun çalıştığı yerler arasında bulunuyor. Evlerinin enkazından kendileri için manevi değeri bulunan fotoğraf, oyuncak, diploma, gelinlik gibi eşyalarını almak isteyen depremzedelerin yıkıntıların yanı başındaki gözü yaşlı bekleyişi sürüyor. Depremde ağır hasar gören Ebrar Sitesi M Blok'taki evinde yürütülen yıkım çalışmalarını izleyen 60 yaşındaki emekli öğretmen Lütfiye Köroğlu da depremin ilk gününden bu yana bölgeden ayrılmıyor.
Lütfiye Köroğlu, oh Maraş merkezi depremlerde onlarca vatandaşın hayatını kaybettiği Ebrar Sitesi M blokta oturuyordu. Onun evi yıkılmadı ama burada birçok komşusunu, birçok dostunu kaybetti. Dün yine buradaydı. Bu sefer ağır hasarlı olan evi yıkılacaktı ve yıkıldı. O yine burada beklemeye devam ediyor. Çünkü yıkılan evinin enkazı arasında kendisi için manevi önemi bulunan mesela çocuklarının fotoğrafı gibi birçok eşyayı çıkartmayı bekliyor. Sadece ise şu ana kadar yıkılan evinin anahtarını bulmuş durumda.
Eşi İsmet, çocukları Ali ve Mete ile 8 yıl önce Ebrar Sitesi'ne taşınan Köroğlu için enkazda bulup çıkardığı her eşya depremden önce yaşadığı mutlu günleri simgeliyor.
Son perdemin askısı. Yani bunu deprem hatırası saklayacağım.
Lütfiye Köroğlu komşularıyla kendileri için manevi değeri olan eşyalarını alabilmek için enkazın başında beklediğini dile getirdi.
Kıyameti yaşadık resmen. Kıyametten çıktık biz. Ben Ebrar M blokta oturuyorum. Deprem günü korkunç şeyler yaşadık. Çok korkunçtu. Kendimizi zor kurtardık. Aşağı indiğimizde benim yanımdaki apartman kapısının önüne çökmüştü. Enkazdı. Kapıdan çıkamadık. Biz apartman görevlisinin kapısından aşağı inip onun dairesinden dışarıya atladık. Bu şekilde kendimiz çıktığımızda her taraf yıkılmıştı. Hiçbir apartman kalmamıştı. Bir şeyler, bir hatıra alabilir miyim diye bir manevi değeri olan şeyleri. Yoksa çok büyük eşyalarda gözüm yok artık. Yani umudumuz bitti eşyalardan yana. Çocuklarımın resimleri vardı küçük. Diplomaları vardı. Benim fotoğraflarım vardı. Çocuklarımın işte evli olmuş resimleri var. Düğün resimleri, düğün CD'lerimiz vardı. Yani onları alabilirsem yeter, hatıra olabilecek bir şey. Sadece dün komşumun biri bir alttaki kendi eşyalarını aradan çekerlerken ben buraya bakmaya geldim.
3 çanta CD bulmuşlar. Bunlar kimin dediler. Ben dedim bir bakayım hele, bir baktım ki benim oğullarımın ismi yazılı. İşte Mert yazılı, Anıl yazılı, Tutku yazılı. Onları görünce sanki altın bulmuş gibi böyle bir çok kıymetli bir şey. Bir sevindim orada. Dedim ki ya bunlar bile yeter. İçinde çünkü çocuklarım küçüklükleri var, hatıraları, hepsinin videoları var, CD'leri var. Onları sadece alabildim. Sadece elimde onlar var. Ama ben onların yanında fotoğraflarımız da vardı hep albümlerde. O tarafı yıkılırsa belki onlara ulaşabilirim. Bir de tek anahtarımız kaldı elimizde. Başka bir şey yok.